Merhabalar, merhabalar. Valiant Hearts, Hearts'ın dördüncü bölümüyle karşınızdayım. <coughs> Her bölüm aynı şeyleri demek istemiyorum. Yani oyunu anlatmayacağım. Bir önceki bölümü izleyenler bilir oyunun ne olduğunu, yapımcısının kim olduğunu, konusunu, cartını, curtunu. Ee, hasta hasta kayıt aldığım için bir geçmiş olsun diye de abone olup like atarsanız çok çok sevinirim. Kendinize çok dikkat edin valla, bu aralar salgın var, çok fena, çok ağır atlatıyorum ben. Götü başı yamulttum yani. Şimdi en son aa, bu arkadaşımız buraya hapis olmuştu. Tamam, ben anladım. Bombalar gelmeden bizim çıkıp kaçmamız lazım da. Yani ben pek bunun gerçekleşebileceğini sanmıyorum. Ananı sikeyim. Wow. Aa, gerçekleşti lan. Güzel. Bu seriyi bugün bitirmek istiyorum çünkü Devil May Cry serisine de devam edeceğiz. O aklımda abi, o Devil May Cry var ya, ah çok, o kadar çok canımı sıktı ki. Ya bir yandan oyunu bitirmek istiyorum. Bir yandan oynayasım gelmiyor. Çok zor. Meşakkatli. Aa, koş yardım et. Koş yardım et. Lan öldük mü? Oha. E beni oraya kadar götürmeseydin. Dur dur, tamam tamam, sakin ol. Ha, al, al onu, al onu. Wow. Kral dur ya. Geleceğim geleceğim, bir dakika. Geliyorum geliyorum. Tamam tamam, sakin ol. Hmm. Hay babanın. Ba- bazı bulmacalar çok uyuz ya. Ha, geç oraya. Cidden bazı bulmacalar çok uyuz ya.
Ee? Bende bende o, o şey var ya usta, bende o bende. Ben o şeyi aldım aldım. Ben onu köpeğe nasıl geri verebilirim ya? Al köpek. Ha? Güzel. Onu köpeğe geri vereceğiz ya, dur. Pardon. Çık sen en üste. Ha. Tamam, sakin ol ya. Ha, tak abi onu. Tamam mı? Bu muydu yani? Babamızın hayrına mı kurtardım lan ben seni? Ha. Çıkar beni yukarı gel. Hop, yanlış yaptık, bir dakika. Şimdi ben buna halk konuşması mı yapacağım? Hmm. Hmm. Bu köpek yukarıda kalacak abi. Bu köpek sike sike yukarıda kalacak. Bunun başka çaresi yok. Bu köpek mecbur yukarıda kalacak çünkü ona yukarıda ihtiyacım var. Bir saniye.
Sen git oraya. Ben seni bir aşağı indireyim. Öyle değil. Sen bir git oraya. Sen buraya mı gidecek bu ya? Allah Allah. Usta ne yapmamız gerektiğini ben anlamadım ki. Sen git indirsen beni aşağı. Ya büyük ihtimal bu kadar ya. Bizim burada daha görevimiz yok. Ya. Hala ipucu, ipucu değilim. Ha, ipucu daha var ya. üç dakika var ipucuna. Hmm. Yani ne buradan ge- geçiriyorsun sen, ne bir şey yapıyorsun. Yani hiçbir şey yaptın yok. Yaptırmıyorsun. Ama gelip hmm. E tamam, köpeği aldık yanımıza. Ne yapacağız köpeği yanımıza? Bir saniye bir şey deneyeceğim. Bu bizim kurtardığımız adam birinin sevgilisi ol- olmuş olmasın lan. Aa.
Kullanabilir. İpucu niye yok ya? Musab siz çocuklarınızı arıyorsunuz. Okey de. Okey gel. Gel köpüş gel. Gel. Kaç kişi lazım bizim bunun için? Son iki kişi mi lazım? Bak orada çocuk var çocuk. Buradan içeri gir. Eminim var ya bizim hiç kafa çalışmıyor ya. Lan çocuk ne yapıyorsun orada? Gel. What? Oo. Bu biraz sıkıntı sanki ya. Dur bakalım. Aa, bunu buradan gidelim. Ben direkt burada atlarım diye düşünmüştüm de. Köpek ne yapıyorsun köpek? Köpek fıttırdı anasını satayım. Benim makasa ihtiyacım var. Benim cidden bir makasa ihtiyacım var. Hmm, onu oradan kurtarmak için bir makas. Abi bir dakika. Hmm. Okey. Hadi git. Git yardıma git. Acı ben bunu itireceğim tamam da. Bir, bir kişi daha mı lazım? Makasa ihtiyacım var benim ya.
Kassana oraya be. Abi vere vere bunu mu verdin yani? Cid-, ciddi olamazsın ya. Dur bir de bir de sonuna kadar itirelim bakalım. Aha. Kerpeten işte ya. Oh. Şükürler olsun ya Rabbim. Koş. Koş koş koş. O elemanı kurtaracağız ustam. O eleman yaşayacak. Devam et. Devam et. Kes kes kes. İşte bu ya. İşte bu ya. Tamam, şimdi başardık. Şimdi başardık. Hadi çıkalım bu lanet evden ya. Hadi gel gel. Gel. Gel ihtiyar gel. Bitirelim burayı. Wow. Şehir bayağı yaprağı yemiş durumda şu an. Hmm. Ne oluyor lan? Sakin ol. Niye bu kadar sinirlendi bu köpek bir anda? Anam. Köpüş bir anda sinirlendi ya. Oo. Bu ne lan? Bu ne ya? Bir dakika. Ha.
Vorwärts, marsch!
Vay arkadaş. Tamam. Yalnız bizim içimize de attı ama neyse. Ustam bu niye ölmüyor bu adam ya? Allah Allah. Tam illa bir boss'sun da. Ölmüyor, ölmez misin sen? Tamam şimdi bununla oynayabiliyor muyuz? Oynayabiliyoruz. Koş. Koş koş koş. Aha. Sen koskoca generalsin ya. Allah bana mı kaldın ya? At hadi at. At. Oğlum bayağı atıyor lan. Tamam, her attı patlamıyor. Her attı patlamıyor. Tamam güzel. Bum, o şeyini patlattık. Tamam. Ah, yanlış yaptım. Buraya açacağız. Peki at. Yolla bir daha. Bir taksi yolla. Tamam aldık. Ee, ustam salak mısın sen ya? Hop. Yolla. Tamam. Bay bay. Hadi bay bay ustam. Allah'ın nobu seni. Bir tane bomba denk getiremez mi bir insan ya? Salak. Sakin ol kral. Elbet yakalarız. Daha dur, daha oyun uzun. No.
Bu neydi şimdi? Ha, ikinci dünya bozuk. İkinci bölüm bozuk dünya. Okey. Okey, tamam. Dedim ne oluyor dedim ya, oyun mu bitti yoksa? <coughs> dokuz ay önce. Vay.
Anna was training to be a veterinarian when the war broke out.
Savaş çıktığı sırada Anna veteriner olmak için eğitim görüyordu.
The Germans were only twenty miles from Paris when she received a letter from her father.
Babasından mektup aldığında Allah'ın Paris'in yirmi kilometre ötesindeydi.
He was in good health, but implored her not to return home to Belgium until the war's end. Patience, however, was not one of Anna's strong suits.
Allah Allah. Vay. Çok güzel. Evet dostlar, bu videonun da burada sonuna gelelim, bu bölümün daha doğrusu. Çok farklı bir şeye açıldı. Bu, bunu olayı ben de bilmiyordum. Bir kadın karakteri olarak oynuyoruz ve ikinci bölüm. Vay, bak şimdi neler olacak, neler yaşayacağız. İnanın ben şimdi daha çok merak etmeye başladım. Ee, seriyi beğendiyseniz beğenmeyi ve yorum yapmayı unutmazsanız sevinirim. Ee, abone olursanız da ekstra sevinirim. Sonuçta motivasyon kaynağı veriyor. Bugünlük benden bu kadardı. İzlediğiniz, izlediğiniz için teşekkür ederim. Beni bu seride yalnız bırakmadığınız için de teşekkür ediyorum. Herkese de, herkese de bu oyunu öneriyorum. Bir kusura bakmayın, biraz hastayım. Konuşurken zorlanıyorum. Hoşça kalın. Kendinize çok iyi bakın. Oyunlarla, oyunlarla kalın. Bay bay.